Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekiyorum. Karne hediyesi ne alacaksın? Kişilik testi. Hadi başlayalım.
Bölümünde puanları toplayıp en son elde ettiğiniz puan ile testin sonucuna varacaksınız. İyi seyirler.
Hediye alan da karne nasıl? Gayet başarılı be. iki puan. Sonra bu puanları toplayacağım. Hangi okulda okuyorsun? B. Ortaokul. üç puan, beş puan oldu. Hafta kaçlarına kadar? A. üç beş bir şeyler alıyoruz. iki puan, yedi. Arkadaşlar bir de yanlışım varsa puanlarda B yok be, kızmazlar. Zaten zayıfım yok da. Ama olsa da kızmazlar yani. bir puan, sekiz puan oldu. Aa, bir dakika. Sabahları çok erken uyanırım ben arkadaşlar. Yaşım on altıdan az. B. on iki puanımız oldu. Ay on üç, on üç evet. Renk seç. Gri olsun ya. Gri. Evet, gri olsun. Gri rengi severim. iki puan. on beş puan. Bu, test, bu testi çözen kişi bir kız. Ben yani. A. iki puan. on altı, on yedi. on yedi puan. En sevdiğin hangisi kahve döner? Dondurmayı daha çok severim. Neden? Çünkü yazın yeniliyor. Kahve döner her zaman yeniliyor. A bir puan. on sekiz. Uğurlu sayım var mı? Evet var. Gerçekten doğru bence. Yok, ben inanmıyorum. Birkaç tane var. B, ben inanmıyorum öyle şeylere. Yani sizin inanırsanız da o sizin kendi tercihiniz. Ben on dokuz. Yazın güzel, ya, yazının güzel şeyi deniz, kum, sahil, dondurma yemek. A. yirmi. Deniz, kum, sahil daha güzel. Ne tarz müzik dinlersin? Pop, klasik, Doja Cat, rap. Pop dinlerim. Pop seviyorum ya. B. yirmi bir. En çok hangi neyde vakit geçirirsin? Yani telefonum olmadığı için geçiremiyorum. Bilgisayar. Ailem ne ya? yirmi bir. Zombi, dünyayı zombiler bastı. Sığınma, kaçarım, zombi için. Aa ben bir dakika iki puan. Ee, kaçtı? yirmi üç. yirmi beş puanımız oldu. C yok. Olmasını istemem. iki puan. yirmi altı, yirmi yedi. Ben o mi hmm, avukat oldum ya be. yirmi dokuz. Sence yararlı hangisi? Yol bence. Çünkü gidiyorsun. Arabayla da gidiyorsun. Traktörle de gidiyorsun. Yol. otuz. Evde tek sen ve elektrik kesildi. Hemen uyup telefona takılırım, dışarı çıkarım. Ben hem uyurum hem de alırım. Öyle bir huyum var. iki puan. otuz iki. Araba kullanmayı biliyor musun? Hayır. A. Zaten küçüküm zaten, nasıl bileceğim ki? otuz üç. Arkadaşlar telefona bağımlı sayılır mısın? Ee, C. Bence hiç değilim. Reklam çıkmazsa olmaz arkadaşlar. Olmuyor. Reklamımız çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Kendi atladı zaten. Bağımlı değilim arkadaşlar. Çünkü telefonum yok. Nasıl bağımlı olayım? otuz beş. Siz de hesaplayın arkadaşlar. Sonuçlar otuz beş puanımız oldu. Siz de hesaplayın. Yanlış hesaplamış olabilirim. Şarjlı araba yuh yani, ben zaten alsalar da sığmam ki. Kocaman çocuğum yani.
Paten. Ha, paten istiyorum ama annem izin vermiyor. Almaz o zaten. Zaten bunu etmiyor. Bir kutu çikolata. Of ne güzel olurdu. Ama maalesef. Pilot kalem. Ya pilot kalem ucuz ya, olur mu? Siz de kentes. Drone. Drone yani. Drone olabilirdi ya. Ama almazlar ki. Nerede? İstiyorum ama alan yok. Bu, bu zaten almazlar. Tahminimce. Neyse ben kendi puanıma bakacağım. otuz üç. Dile benden ne dilersen. Ay ne güzel olurdu. Bakalım bizdekine gidiyoruz. Spor bir araba. Oo. Ben şimdi küçük olduğum için bana almazlar. Ama bana bir telefon. Arkadaşlar ben sizin için bunu bekleteceğim böyle. Başka bir videoya geçelim isterseniz arkadaşlar. Uçak gibi bir bilgisayar. Havalı bir bisiklet. Ya saatinde ne yapacaksın? yüz T L hediye çeki. A, bin T L. Bay bay arkadaşlar. Şimdi başka bir video çekeceğim.